Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen sorular köşesinde yine bir dinamik sorusu var. Şekildeki K L M yolunun yalnız K L bölümü sürtünmesizdir. Bakın K L bölümü sürtünmesiz. O zaman K'yı sıfır yazıyorum. Demek ki L M bölümü sürtünmeli. Demek ki sıfır değil. K noktasından ilk hızsız harekete başlayan X cismi yolun M noktasında duruyor. Demek ki buradan ilk hızsız harekete başlayan bir cisim L noktasına geldiğinde hızı V olsun ve M noktasına geldiğinde ise araç durmuş. L M yolu boyunca cisme etki eden sürtünme kuvveti sabit olduğuna göre bir iki üç yargılarından hangisi kesinlikle doğrudur? Bakın bu tip soruları çözmenin en kolay yolu grafik çizmektir arkadaşlar. Burası zamandır, burası hızdır. Peki başlangıçta bizim cismimiz yerden h yüksekliğindeymiş ve hızın yokmuş bakın. Demek ki hızı sıfır. K'dayken burada. Aşağıya doğru inerken bu cisim ne yapıyor? Bakın hızlanıyor. Peki hızlanma ivmesi nedir diye sorarsa bunu da biz dinamiğin temel prensibinden buluyorduk bakın. Bu da neydi? Bu cismi aşağıya doğru çeken kuvvet M X G çarpı sin teta'ydı. Biz bunu cismin kütlesine böldüğümüz zaman bu cismin aşağıya doğru hızlanma ivmesinin G çarpı sinüs teta olduğunu biliyoruz. Peki buradan cismin aşağıya doğru hızlandı ve L noktasına geldi. L noktasındaki hızı V oldu. Demek ki bu cisim burada düzgün hızlanan bir hareket yaptı. Peki bu sıra zarfında geçen süre T bir süresi ya da T K L diyebiliriz. Sonra ne yaptı? Bakın sürtünmeli bir bölgeye girdi ve sürtünmeli bölgede cisim düzgün yavaşlayan bir hareket yaptı. Neden? Çünkü sürtünme kuvveti sabitmiş. Düzgün yavaşlayan bir hareket yaptı ve buradaki geçen süresi de ne oldu? L M oldu. Bakın hangisi kesinlikle doğrudur sorularında mutlaka matematiksel işlemli bilgilere dayandırmamız gerekiyor bakın. Birincisi K L yolunun uzunluğu L M yolunun uzunluğuna eşit. Bakalım K L yolunun uzunluğu burası bakın. X K L, L M yolunun uzunluğu da burası. Peki X K L'yi bulalım. V çarpı T K L bölü iki. Peki X L M'yi bulalım. V çarpı T L M bölü iki. E biz burada zamanları bilmiyoruz ki arkadaşlar. V'leri de bilmiyoruz. E o zaman K L ve L M yolun uzunlukları için kesin bir şey diyemeyiz. Ha deriz ki hızlar ve zamanlar eşitse K L L M'ye eşittir diyebiliriz. Ama bunlar hakkında bizim net bir bilgimiz yok arkadaşlar. Sadece net bilgimiz her ikisi için ortak olan L'deki hızlarının aynı olmasıdır. İkincisi cisim K L arasındaki hareket süresi L M arasındaki hareket süresine eşit. E biz burada bunların yavaşlama ve hızlanma ivmelerini de bilmiyoruz. Mesela örneğin K'dan L'ye gelirkenki hızlanma ivmesi G sin theta ama buradaki yavaşlama ivmesi ne? Zamanı yine bulamayız arkadaşlar hareket sürelerini. Üçüncüsü cismin K L arasındaki ortalama hızı. İşte bak bunu söyleyebiliriz. Neden? Çünkü ortalama hız ne demektir? İlk hız artı son hız bölü ikidir. Peki cisim K'dan L'ye gelirken ortalama hızı son hız V. E, ilk hız sıfır bölü iki. Demek ki V bölü iki çıktı. Peki cisim L'den M'ye geldi. E, son hız sıfır. E, ilk hız V bölü iki. Demek ki bunun ortalama hızları da yani hızlarının büyüklükleri demiş bakın. Yani skaler bir ifadeyi sormuş. O halde her ikisinin de ortalama hızının büyüklüğü burada V bölü ikidir. Burada da V bölü ikidir. Biz bunları bulabiliriz. O halde doğru cevabımız B seçeneği olur.